Ya dayıcım ben bugün çok bitkinim ya. Çok yorgunum ya.
Ali Ustam istersen bizdeki doğal vitaminlerden faydalanabilirsin.
Vallahi dayı bizim vitaminler efsane ama
Göbek istersen şöyle alabilirsin. Maydanoz istersen efendim ondan faydalanabilirsin. Kışın güzel giden şey. Limon istersen Ali Ustam'daki kaliteli limonlardan faydalanabilirsin. Bizde yok yok. Ama istersen yine de eczaneye görünebilirsin efendim.
doğru söylüyorsun.
Kışındır, rahatsız olmayasınız.
Ben iftardan sonra onun tadına bakacağım. Ama ben bir Ceylan eczanesine gideyim dayı ya.
Tamam efendim. Ali Bey bekliyorum. Geçmiş olsun.
Geliyorum dayı. Sağ ol dayıcım. Ben geliyorum hemen. Abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ olasın. Sen nasılsın?
Keyfin yerinde?
İyi Allah'a şükür. Sen?
Canımsın abi. Allah razı olsun abi. Sen otur abi, keyfine bak. Ben bir eczaneye kadar gidip geleceğim abi. Görüşürüz abi.
Sen çantanı alma.
Adam nasılsın?
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ ol baba, sen de iyisin.
İyi vallahi abi, ne yapıyorsun?
Bir eczaneye gidiyorum.
Ne yapacağım abi sen? Allah Allah.
Ha,
Tamamdır abi. Geçmiş olsun abi.
abi abi selam. Selamünaleyküm. Maşallah bereketli olsun.
Merhaba, hoş geldin.
Kankam hayırlı işler. Süpersin ya. Ya sahura yumurta alacağız baba.
Hemen abi hangisine kaç lira versin?
Vallahi ben şunu alayım.
Oo Ali abi en iyisi.
En iyisi bu mu? Zaten yumurta denince bir sen varsın sanırım. Bir de şunu alayım. Tamam. Yok ben böyle alırım. Hatta ben eczaneye gideceğim, gelişte alayım. Tamam ben şöyle bırakayım bunları ama kimse verme. Dayı yumurtalarıma bakıyor, dayıya vermiyor yumurtaları.
Yok dayı ayrı.
Tamam hadi görüşürüz. Sinan abi. Ne yapıyorsun?
Buyurun.
İyisin.
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Sen nasılsın?
İyi çok şükür sağ ol. Senin işler nasıl?
Ay yakışıklı görünüyor.
Eyvallah sağ ol.
En iyisi ver, idare eder ya.
İyi kolay gelsin.
Saçlarım çıkmış lan.
Evet.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Merhaba abi.
Yer misin?
Yerim tabii ki ya. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Merhaba. Merhaba, merhaba.
Adam şu an adam bizi bekliyor.
Selamünaleyküm.
Selam Ali abi.
Abi kolay gelsin.
Ali abi hoş geldin.
Abi lahmacunlar nasıl?
Lahmacun nasıl yapalım? Nasıl istersin?
Vallahi efsane duruyor ya. İftara geliyorum abi.
Tamam. Tabii ki şeref duyarız.
Tamam. Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Ya muhtar adayı mı oluyor abi? Ne olacak?
500 lira.
Gelsin.
Aleykümselam Ali Ustam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Allah geçmiş olsun.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Nasılsınız? Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Hoş geldiniz.
Abi ablamın işini gördü. Ben çok bitkinim ya. Çok halsizim. Bana bir şey önerirsin.
Tamam.
Ben bekliyorum abi.
Tamam, tamamdır.
Buyur abi.
Abla nerede? 500 lira. Ali Ustam, Ramazan aylarında kullanabileceğin en güzel vitaminlerden bir tanesi Efervit. 3 tane içerisinde vitamin bulunan bir vitamin. Bunu iftardan 1 saat sonra bir bardak suyun içerisine koyup içtiğin zaman hem bağışıklığını desteklemiş olursun, hem kas ve kemik kütleni de desteklemiş olursun, hem de içerisindeki çinko sayesinde saçlarda dökülme, tırnaklarda sertleşme vesaire varsa bunu önlemiş olursun. Hem de aynı zamanda gün içerisindeki konsantreni arttırır ve bağışıklığını de geliştirir.
Abi süpermiş ya.
Sana öneririm, bu çok güzel bir vitamin, bunu kullanabilirsin.
Vallahi içinde her şey var abi.
İçerisinde her şey var. Bu diyelim ki kullanmaya başladın, fayda vermedi. Ceylan Eczanesi'nde aradığın her türlü vitamini bulabilirsin. Her zaman yardımcı olmak isterim.
Abi semtimizde bir numarasın zaten.
Estağfurullah.
Her türlü yanımızdasın. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Sizin çiğ köfteleriniz sayesinde ayaktayız.
Allah razı olsun abi. Vitaminleri paylaşıyoruz.
Aynen öyle.
Sen bana, ben sana vitaminleri paylaşıyoruz.
Aynen, aynen öyle Ali Usta.
Abi canımsın. Öyleyse ben ilacı alayım.
Çok teşekkür ederiz. Tamam Ali Ustam.
Tamam.
Bu size bizim hediyemiz olsun.
Buradan mı alayım abi?
Buyurun.
Abi hediye olmaz ya vallahi.
<laughs> Olsun olsun, sıkıntı yok.
Tamam ben bunu ödeyeyim. Bana bunu ver ya. Bu nedir abi?
<laughs> Tamam, o da çocuklar için vitamin. Bu vitamin olur, bu vitamini alana bir tane de yanında oyuncak hediye ediyoruz Ali Usta.
Vallahi yeğenimi alırım abi. Hediye diyorsun.
Aynen öyle, hediye ediyoruz.
Böyle bir şey yok abi ya.
<laughs> Evet.
Vallahi çok güzelmiş. Abi görüşürüz.
<laughs> Ali Ustam görüşmek üzere.
Abi çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Hadi Allah bereketli etsin abi, görüşürüz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ayıyı aldım abi.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ayı aldım. Vitaminleri aldım, ayı da aldım. Adam bana ayı hediye etti. Bunu aldım dayı, bu süpermiş ya, ben sana söyleyeyim mi? İçinde olmayan bir şey yok. Vallahi öyle bir anlattı ki olay tamamdır.
Ali Bey o zaman akşam şifayı bulacaksın.
Akşam.